Herkese merhaba arkadaşlar. Ablamın YouTube kanalına hoş geldiniz. Gene ben. Videoyu ben açıyorum. Çünkü kendisi şu an hazırlanıyor. Biz bugün Küçük Çiftlik Park'ta Watsons etkinliğine gideceğiz.
Evet ama çok geç kaldık.
Gençlik Festivali'ne. Evet, bir normalde birde açılıyor ve şu an saatlerimiz kaç biliyor musunuz? üç kırk yedi.
Evet, çok geç kaldık.
üç kırk yedi ve e, dörtte konser başlıyor ve kendisi sabahtan beri şey diyor. Çok geç kaldım, çok geç kaldım ama bunları yaparken far sürüyor. Kirpiğini kıvırıyor ve hala şey diyor. Elif çok geç kaldık. Elif geç kaldık. Elif yetişmemiz lazım. Ve biz şu an Anadolu yakasında yaşıyoruz.
Elif gerçekten çok geç kaldık.
E, gideceğimiz etkinlik Küçük Çiftlik Park'ta orası üç kırk yedi yani şu, hatta şu an saat dört desek yani dörtte zaten konser başlıyor.
Yetişeceğiz.
Bizim oraya gitmemiz beş falan, Çakal'a yetişiyoruz.
Ey çakal yetişeceğim.
Ablam sağ olsun yani Çakal'a yetişmek zorunda çünkü beni Çakal'ın en büyük hayranı yaptı.
<laughs> Öylesin.
Belki bize ücretsiz bilet verirler diye. Dedi ki e, <laughs> dedi ki benim kuzenim sizin en büyük hayranınız dedi küçüklüğünden beri.
Dedim.
Çakal yaklaşık iki üç yıldır falan var herhalde, bilmiyorum, ya da dört yıldır falan var işte ve bilmiyorum.
Nasıl bilmezsin? Nasıl bunu bilmezsin?
<laughs> Çok özür dilerim, çok büyük hayranıyım Çakal. Çakal'ın işareti de yok ki.
Emirhan abi.
Evet, Emirhan. Evet doğru. Bildiğimiz tek şey bu Çakal hakkında.
<laughs> Bir de Ebo'nun arkadaşı.
<laughs> Bir de Ebo ile tam onu diyecektim. Başka vereceğim bilgi yok. Abla sen bir şey diyecek.
Ve arkadaşlar hiç kimsenin şeylerini bilmiyoruz. Ee,
Hayır, Çakal'ı biliyoruz. Emlisa'yı biliyoruz. Ceza'nın bir şarkısını.
Emre San'ın şeyini biliyoruz. Arabanı sür soğuk aralıkta.
Bir de Salına Salına'yı biliyorum ben.
Ha belki ben de biliyorumdur. Ee, sonra cezayı sus pus da biliyoruz cezayı.
Evet. Athena kafamı göre biliyoruz.
Onu biliyoruz bir de. Ruj götürmek yasak mı?
Ee, yasak mı?
İnşallah videoya basmışsındır başlama tuşuna.
Ha evet.
Ha iyi.
Ablam beni çok cahil bize yaptı. Zaten buraya gelirken de şey diyor, Elif diyor, yolu bulabilecek misin diyor. Yani hayır tamam, iki yıl önce Çayırbağı taşımış olmam benim İstanbul'da yaşadığım yerleri unutmuş olmam anlamına gelmiyor ama kendisi bunu pek kabullenmiyor.
İnşallah kendini unutmazsın da. Elif çok... E, sence oje sürmeye vaktimiz var? <laughs> Tamam tamam.
Hayır, benlik bir sıkıntı yok bu arada. Ben yani
Elif çok geç kaldık. Ben o ödüllere bakacağım.
nelere?
O oyunları oynayacağım.
Benim için sıkıntı yok yani. Biz geç kalabiliriz. Ben yani ha cezaya gitmişim, ha Çakal'a gitmişim.
Öyle söyleme. Sen de çakalı görmek istiyorsun. Cezayı değil biliyoruz. Burada şu an numara yapma. Kameralara oynama.
<laughs> Kameraları oynamıyorum. <laughs> Benim tek şeyi Çakal olmaz.
Aha biliyorum. Ona yetişeceğiz zaten. İlk başta o çıkıyor olsa gitmiştik çoktan.
Şaka bir yana Çakal hayranı falan değilim ama Çakal dinliyor muyum? Evet ve sadece keko bir insan olarak Çakal'a gitmek istiyorum.
İmdat imdat.
Ve hayır, çok güzel oldu.
Yok ya rujum olmadı göstereceğim.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Çok gözüm de çok koyu, rujum da çok koyu.
Hayır, çok güzel.
Bir uyumsuzluk. Hmm, çok kötü durdum.
Hayır abla. Lütfen. Aa, kombinimi göstereyim. Şimdi böyle bir tane şey giydim. Normalde elbise giyecektim ama o olmadı.
Ha, şimdi büyük kötü bir çanta götüreceğim bir saniye.
Bunu giydim. Bunu. Evet. Sonra böyle bir parlak tayt giydim. Ve pullu bir şey giydim. Yani bugün çok pullu simli bir insan oldum.
O kadar şeyin içinde çantamda bu.
Tamam onu ben taşırım istersen.
Büyük, büyük şans olur.
Bu, bunu beklemiyordum ya.
Tamam, yo yo ben taşırım saçmalama.
Yok yok taşırım, şaka yapmıştım.
Sadece e, buna hırkalarımızı falan da koyalım diye bunu alıyorum. Şimdi bunu ben bunu dolduralım.
Tamam. Aa, tırnaklarımı göstereyim size.
Aa biz de e, arada kapat yoksa şey e, çakalı çekmeye anlamım kalmayacak, tamam mı? Çok uzun süre açmıyor.
Ne demek çakalı çekmeyelim? Ben, ben çakalı çekerim abla.
Ona göre.
Gerekirse bütün galerimi bir anda silerim.
Diyorsun ki ya çakal ha ceza. <laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Tabii ki de çakal.
O yüzden konuşmayacağın zaman kapat.
Tamam.
Şimdi bunu giydim. Bütün gerçekten böyle bütün dolabımdaki her şeyi denedim ve hiç kıyafetim yok, onu fark ettim ve böyle giydim. Şimdi çıktık arkadaşlar.
Ben sana kombinimizi bir ara göstermiştim.
Çok geç kaldık. Böyleyiz. Ee, bir de e, çok geç kaldık. Annemin telefonu açma, kapıyı açmalarını bekliyoruz.
Evet. Evet annen.
Evet. Şimdi geldik, Üsküdar'dayız. Çok geç kaldık ve vapura gideceğiz. Oradan da yürüyeceğiz. Saat de dört buçuk. Bence yetiştik ama değil mi? Vapura bindik şimdi.
Yürümünü at... Ay. <laughs> Yürümünü atabilirsin bu arada göstermek istedim.
Atacağım, tamam. Ee, tırnakların gözüksün diye. <laughs>
Hayır, ne alakası var abla yani. Tırnağımı göstermek istesem böyle hareketler falan yaparım yani.
Hiç böyle olur mu?
Hiç öyle şeyler yapıyor muyum?
<laughs> Tabii. Tabii ki.
Asla.
<laughs> Şimdi biz vapura bindik. Vapur kalkmıyor. Vapur lütfen kalkabilir mi? Biz geç kaldık.
Alo.
Kaptan Bey.
Kaptan.
Kaptan Bey.
Captain.
Lütfen lütfen gider misiniz?
Evet şimdi gidiyoruz. Nefes nefese kaldık çünkü.
Yokuş çıkıyoruz.
Yokuş çıkıyoruz. Saat kaç?
yedi on beş.
yedi on beş.
beş on beş.
Galatasaray maçı var. Galatasaray tutuyorum. İnşallah Galatasaray kazanır. Ben Galatasaraylıyım, o acım o. Neyse.
Hayır. Arkadaşlar kara göründü. Gidiyoruz. <laughs> Bitmedi kondisyon. Girdik.
Bak çıkmamışım.
Tamam.
Bekletiyor bir de bizi ya.
Şimdi böyle geldik biz. Burada böyle Flormar'ın şeyin falan yerleri var. Biz şimdi rektörün sırasında bekliyoruz. Bir şeyler alıyoruz herhalde böyle.
Ay bu ne?
Girdik, bize işte böyle e, şeyler taktılar. Sularımızı aldılar. Şimdi bir şeylerin sırasında bekliyoruz yani.
Şu an
Biz de göreceğiz. Diğer tarafta işte e, burada da böyle şeyler var. Her şeyde o kadar sıra var ki hiçbir şey yaptıramadık. Hı.
Onlar yanlışlar yapar, durdukça senden yanar. Vermen lazım hep karar. Ya da bırak onu yolda. Sür son karanlıkta, buz gibi sev beni yok.
De Elmisa çıktı ama herkes sıralarda bekliyor. Hiç kimse dinlemiyor. O kadar komik ki. Gerçekten çok üzücü.
Gerçekten yazık ya. Biz de sırada bekliyoruz şu an şunun sırasını. Her şeyin çok sırası var ya.
Salına Salına diye bir şarkımız var. Biliyor musunuz?
Elif de burada sıra bekliyor.
Beraber söyler miyiz?
Herkes sıra bekliyor. O kadar komik ki. Dinliyoruz. Hala sırada bekliyoruz. Yazık ya Melisa gerçekten. Ha bu tamam. Söyler misin hanımefendi?
Gerçekten çok beğendim. Ben bu kadını çok seviyorum. Çok güzel biri. Telif atmayın bize yeter. Şimdi e, buraları. E, dinlemiyor.
Güzel günlerin hatırına. Aşk her şeyi mahveder mi? Dersin zamanla geçer mi? Anılar gölgelerinde yazdım satırlar. Ben unutsam bile seni hatırlar, hatırlar. Hala çok yarımlar. Kopar gider bu kayışlar sona yaklaşır.
Burada şey yapıyorlar. Hemen bak.
Ama geç geç ama kenara geç.
Bu ne? Dur böyle fotoğraf da çekelim.
Ben evet ben.
Fazla. Tarafta. Yaşlı. Burada bir hoca gidiyor. Gökkuşağı var.
Ellerim boş, bırakmam da iste. İmkansız bu odaklanmak sen varken.
Marka olarak değil, aynı zamanda enerji olarak, özgüven olarak ve
Bir saattir burada çakalı bekliyoruz. Ne var ya? Umarım bir gün çıkar yani.
İkisini aynı anda göstermişim.
Bak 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 göster.
Ay ay şuraya isim bulaşmış.
Aa, artık gidemez o.
Ne?
Selamünaleyküm. Gözlere Toronto imparator. Paraları kessen de para bol. Efes'te tombola bir baran ol ya da bir barakon almazsan dön karakol. Konumda Fransız, İspanyol, Türk gibi krala ve Interpol. Girdiğim havalara gönderim babalara, cepleri boşaltsın İstanbul. Erkeğim değil bir erkek drive by, gözlerim mühendisleri dumandan. Çantalı weed, içinde de Nike var, Bumblebee. Döndü silahları kor ateşi döndür. Dünya fani. Sonsuz tabiye. After party.
Ölüm gelir abi. Ölüm gelir abi. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli o eski hali yok ne olacak? Bak sırtı terli çok ve başı dertli o eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselemem değil bak alçalan duvarla. Davetlisin bir gökdelen tepesine bebeğim. Takıldıysak bir kere ben çağırmam seni genelde tekrar. Uyum suyu kurusun bu. Ayşe Saçıya gaza bassın alsın Aysun Aleyna. Olmazsa da bulunur yedeğim. Uranüs, Mars, Venüs'ten İstanbul yansın dünya umurumda değil. Yakalarsan seninim bebeğim. Olmazsa da bulunur yedeğim. Uranüs, Mars, Venüs'ten İstanbul yansın dünya umurumda değil. Çevremi sağlam her taraf bolluk. Gitmeden yaptım biradere yokluk. Tozdan pembe yalanlar.
Arkadaşlar Çakal çok yakışıklıymış. <laughs> Gerçekten çok yakışıklı.
Biz Marmaris'te Zeynep ablayla böyle spor yapıyorduk ve buna inanmıyorduk. Hiç konserine geleceğimiz, hatta gelirsek saklayalım. Ve geldik, hatta biz Marmaris'e gittiğimizde sonra bir çakal mı ne bir şey geliyordu değil mi?
Evet bir şey vardı. Biz o zaman evet ya.
Ve bunun aynısı ben Ferro'da da olmuş ama onu hiç bilmiyorduk ama Çakal'a gittik.
Ben Fero'ya da gideceğiz. Onu da halledeceğiz. Ama imdatı çalmazsan çok üzüleceğim lütfen.
Çalmayacak abla.
İmdatı çalsın. Neden?
Çalmayacak onu çal.
Akarız gecesine. Kıymeti gıyabında elle gösteriş. Seni bana bağlayan çokça serzeniş. Her kafadan bana farklı sesleniş. Bilmiş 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 finalde kendisi kaybetmiş. Doğrusu yanlış kalmış yatmış yatağına bir de bunu dert etmiş. Bir yerden dara aylar yıllar geçmiş yollarda. Bir yerden diyara o var dağlıklar. Bebeğim bebeğim sonsuza dek seninleyim. Kelebeğim benim kanatım. Biliyorum çok uzak kaldık bebeğim, yokluğumda büyümüşsün. Sana güzel hediyeler aldım, umarım baktıkça beni düşünürsün. Bana benzeyen gözlerini çekiyorum her gün büyük özlemini. Üzemez kimse seni, ben başından alırım kellesini. Benim her yerde kolum, her yerde elim, her defasında aklına gelirim. E tamam bebeğim, ben gönderirim. Bir gün yaşlanır anamız babamız, düşünme bunu hiç, biz biz de bakarız. Ben dünyadaki en güzel abi, mutlu kalırız biz bitse de paramız. Biz... Haline bak sensiz bir önemi yok. Önemi yok. Önemi yok. Damla damla damlarsın, kaybedince anlarsın. Şarkılarda bağırırsın, şarkılarda ağlarsın. Damla damla damlarsın, kaybedince anlarsın. Şarkılarda
Peşimde mezarları daha derinlere kazdığımda.
Da yattın hapis, İçine tıkanıp da kaldı bu his. Yarım kalan duygular var, çok değişik uydurmalar. Soyutlandım hiç durmadan, boyutlandım hiç sormadan. Yorulmadım dans ettim Antalya'da, her yanı duman ettim Ankara'da. Hep bir yanda bekledi anne baba, sen beni anlayıp da kaçmadın ha. Gerçekten üzgün bu gözler, aynalar gülmeyi özler. Sözlerin çok fazla duyulmaz. Gerçekten üzgün bu gözler. Sonra sonra bulunur, sonra sonra bulamadım hep. Bu benim için zor, fazla değil bir saniye Meksika'ya yeterli. Sorunlar aramız neden öyle bir kendine sor. Yapma bana. Gecesini bu sessizlik, akarsulardan geçmiştik. Nerede bulsak içmiştik, bir yetmişlik bana yetmişti. Sen hep ektin ben biçtim, o kolyeyi bile sana ben seçtim. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım, koşturdum hep yine de istedi canıma. Bol
İmdat imdat. Arabayı validen aldıracağım.
Bu gece ben kullanmayacağım. Kafamızı yakalayacak. Arabayı validen aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. Ya ya imdat imdat. Yok mu kafamızı yakalayacak. Arabayı validen aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. Ya ya. Sadece benmişim, başka derdi yok. Benim gözümde fark kalmıyor. Bir daha bir daha bir daha bir daha yok. Bir daha yok diyorum ama inanmıyor. Bir daha hatırlıyor. Katlanmak demek bayağı bir zor. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak. Arabayı validen aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. Ya ya imdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak. Arabayı validen aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. Ya ya ben kullanmayacağım. Ya ya.
Yükseklerdeyim yine ben ben. Değişim dolu yaşasak benden. Hayatı üstüme feshederken hiç poz vermem. Ortama takılırım Elini tutmam için daha erken, seni bulmam için zaman vermen. Soyadımı sana eşlik edeceksen lütfen lütfen. Onlar kurtulsun lütfen, alır üstümden lütfen. Sen desen ben küsmem ya. Lütfen lütfen. Anlatma bana drama. Seni tanısınlar ama tanımasınlar. Dinlesinler ama duyamasınlar. Arasınlar ama bulamasınlar. Yalasınlar ama yutamasınlar. Sarhoşum ben sen iken villalar ve palmiyeler hiç durmaz bu saniyeler. Zil zurna sarhoşum ben sen iken villalar ve palmiyeler hiç durmaz bu saniyeler. Aşk olsun taş gibi başkası kalsaydın olmaz mıydı be? Olmaz mıydı be? Sormaz mısın sen İstanbul bizimle beraber söylerdi. Son iki üç şimdi aşk olsun taş gibi başkası kalsaydın olmaz mıydı be? Olmaz mıydı be? Sormaz mısın sen? Ne dersin insanlar neden? Aşk olsun taş gibi başkası kalsaydın olmaz mıydı be? Olmaz mıydı be? Ben serseri ben nasıl? İstanbul çok teşekkür ederiz. Sonraki konserlerimizde görüşmek üzere.
Denizci, asıl küreklere denizci. Yelkenler açılsın erkenden. Yelkenler açılsın erkenden. Benim rapim hepinize inat alayını sıvadım. Bu ikinci kat uçan halıda değilim. Eridi beynim, tüm ekibini denize at. Sakın düşünme çok serin aman. Biraz düşün bak geçiyor zaman. Peki peki senin yolun belli, çekil en azından benim yolumu aç. İçin çelik bile erir bunu bilin. Bak her taraf mikrop, hep temizler bu mikrofon. Kapını kapatıp hadi git yatsan. Bak kimisi analog ama ben robot. Elini verme bana lütfen. Korktuğun için yenileceksin lütfen. Korktuğun için savaşacaksın ancak. Sen oturamayacaksın resmen. Bazen cücükler esmez. Dost denizdeyse elden. Asıl küreklere denizci. Yelkenler açılsın erkenden. Hey hey hey. Yelkenler açılsın erkenden. Hey hey hey. Asıl küreklere denizci onlar uyurken. Asıl küreklere denizci biz ağlamazken. Yelkenler açılsın erkenden fırtına yokken. Der biz ağlamazken.
Cümle, zihnimde dönen bir cümle. Bir cümle, tren yapar at üstünde, tren geçer gibi üstümden, beynimi eritti tüm gündem. Hadi gel yavrum lütfen sen, tek adım atmam lütfen sen. Ben tek adım atmam, başlattım sen çek çek. Helikopterden portan Beşiktaşlı ceza. Şehrin bir kısmı zevk bir kısmı cefa. Dert etmek değil derdin herkese selam. Sabah kesilmesin sakın önemlisi beka ve rapten çıkmak hey. Ne de zor ne de zor yaklaş. Ne de zor ne de zor hey hey. Efkarın perdesi açılsın oyun başlasın herkesin çatı. Aa. İnsan seçer misin? Aa. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Ben de dili kevler mitin, sen de sade bir karton. Zaten tekim çöplak kessem ne olur her gün vegabond. Hep dikenli tel etrafımda kendi kendim. Kırıntının arasında kaldım hadi konsun artık hadi konsum artistim ol. Sokakta beni bulmak zor. Sıkılanlardan mısın ya da ıkınanlardan mısın? Kulağına dandik müzik takılanlardansın. Ama kusura bakma bu yazılı bir, bir şey yok. Hızlı söyleyen ben değil. Siz dersiniz hep yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor, şuna baksana kek. Altına bez, ağzına tez, iki kere iki ceza eder net. Bir ikiniz ile bir bardak bile dolmaz, öğrenebildin mi velet? Görmüyor hep. Takipteler ses etme. Durma ki enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dinler misin? Aa. Yapay yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Bakın sol kanattan ilk bir akın. Akşama yangın ateşleri yakın. Dikkat edin de yanmayın sakın. Bak bu tarz benim patlatır derim patlatır. Takiptelerse sevme. Bir vakit durmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takiptelerse sevme. Durmak değil enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dinler misin? Aa. Yapay yer misin? Aa. Seçer misin? Aa. Ya bu nasıl eğme?
Şimdi çıkıyoruz. Yağmur yağıyor çünkü.
Nasıl asıl eğme?
Beşiktaş'a gideceğiz buradan.
Hangi motherfucker dedi size tek renk?
Şu an ceza var.
Ama benim rengime henüz mi yok denk?
Athena'yı dinleyemeyeceğiz çünkü onda başlayacakmış.
Boşu boşuna kazıyorsunuz hendek.
Gerçekten üzgünüz.
Evet kesi başlayıp bir hendek.
Ama yemek yiyeceğiz biz Kadıköy'e.
Evet ben ben şimdi yeni bir baktım içeri hiç olmasın ahırında bir çok keçi.
Ay, Beşiktaş'a gidiyoruz, üzgünüz.
Hepsi boşuna bakıyorsun peki.
Evet, dedik ki çıkalım iki saniye.
Ayak uyduramıyorsunuz bu feci.
Hemen başladık. Çıktığımız saniye.
Bayıl.
İşimiz bu
Unuttum. Ondan da vazgeçtik. Böyle gidiyoruz. Ee, Kadıköy'e gideceğiz büyük ihtimalle. Buradan vapura gidiyoruz şimdi. Kadıköy'e gidiyoruz. Kadıköy vapuru bulamadık. Gitmiyor sanırım ya da çok geç gidecek. Bu yüzden biz de Üsküdar'a gidiyoruz şimdi. Üsküdar'dan ya Kadıköy'e geçeceğiz ya da ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi vapura ee, yani bekliyoruz. Nasıl gideceğiz bilmiyorum. Belki de Üsküdar'da kalırız. Belki yanında birileri var diye yaşamıştır. Özel olarak attım sanıyor ya. Ya. Şimdi biz geldik. Ee, burada ben bir tane Festen bir şey mi? Festen bir şey diye bir yer varmış. Bolcu mu ne bir şey. Elif Hanım ne olduysa yani dünyadaki en çok et yiyen insan artık et yemediği için hanımefendiye özel yerler arıyoruz.
Vejetaryen oldum.
Burada bir sürü yer var.
Vejetaryen diyorum bunlara.
Hamburgerciler bir şeyler. Ama Elif Hanım için oraya gidiyoruz. İnşallah bir şey bulabiliriz. Öyle geldik yani. Fast and Fresh diye bir yere geldik şimdi şöyle. Bu arada şimdi şöyle bir şey var. Biz Malta'da da Eatwell'de, Eatwell diye bir yer vardı Malta'da.
Evet.
Ve tıpatıp aynısı. Hani böyle şok olduk. Tıpatıp aynısı değil mi? Değil mi?
Evet.
Yemeklerimiz geldi şimdi böyle. Yiyoruz. Yedik yemek, bir de bir tatlı yemeğe gideceğiz şimdi. Elif Hanım bir şey söyler misiniz Çakal'ı izlemeyi bırakıp?
Ee, bugün çok güzel bir gün. Çok mutluyum. Ee, çok eğlendim. Çok teşekkür ederim ilk başta.
Evet.
Ablam olmak üzere.
Bence de çok güzel bir.
Ablam ve ablama. <laughs> Çünkü bu etkinlikte başka kimsenin payı olduğunu düşünmüyorum.
Bir şey değil. <laughs>
Ablama çok teşekkür ederim. Ee, ondan sonra çok güzel bir gündü.
Her zaman.
Konser falan her şey çok güzeldi. Etkinlik çok güzeldi. Makyajımız çok güzeldi. Yediğimiz yemek çok güzeldi ama itibar çakmasıydı.
Evet bakın. Bu arada gerçekten Eatwell'in aynısıydı yani.
Evet, yani rengine kadar bari bir rengini falan <laughs> değiştirseydiniz.
Evet. Gerçekten. Tatlıcıya gidiyoruz bir tane.
Üskü, evet, Üsküdar'da tatlıcı arıyoruz.
Leticia mı Leticia mı ona bakıyoruz şimdi. Öyle. Orada da çekeceğiz zaten.
Telif.
Elif Hanım'ın e, tatlısı geldi. Şimdi deneyecek.
Evet, bölüyorum. Hazır mısınız? Böyle bir bölüme beklememiştim.
İçi böyle gözüküyor.
Şurasında süt tadını daha çok aldım. Altından bir tane alıyor.
Hı hı. Ay teşekkür ederim. Yok yok koyabilirsiniz, koyabilirsiniz. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Benimki de geldi bu arada. Krem brülem var benim de.
Güzel. Sen ne bundan?
Kaç veriyorsun onun üzerinden?
Altı buçuk yedi.
Ha, çok beğenmedim. Ben tadım testi yapıyorum. Bir tane baktık tadına ama.
Yaptığın gibi sanki.
<laughs> Size de bakıyorum.
Muhallebinin üstünü yakmışlar yani, başka bir olayı yok. Ben de altı veriyorum. Tatlımızı yedik, gidiyoruz. Artık eve gidiyoruz.
Evet, ben çakma Fransız adamın tatlısını yedim ve e, kesinlikle şimdi Fransa'ya gitmek için bir bahanem oldu. O tatlıyı yemem lazım. Çünkü ben bu tatlının ondan daha, oradaki tatlının bundan daha iyi olacağına adım kadar eminim.
Ben de eminim.
Görüntüsü bile çok kötüydü. Ama tadı o kadar kötü değil.
Evet. Evet, ben de krem brûlée yedim. O da muhallebiydi yani direkt.
Ona benim puanım dört. Senin?
Benim altı buçuk.
Benim tatlıma puanım altı buçuk yedi. Senin?
Onu da yedi.
Hep benden yüksek puan verdi.
Aynen. <laughs> Öyleydi yani, çok da beğenmedik. Eve gidiyoruz artık, bitti.
Evet. Şey,
Metroya bindik şimdi. Gidiyoruz. Çok yorulduk ya.
evet.
Gerçekten çok yorulduk.
Benim çok ağrıyor benim.
Benim de ayaklarım. Görüşürüz. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinizi öpüyoruz.